Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Yüzümüzü güzelleştirdiğin gibi ahlakımızı da güzelleştir. İmanımızı tazele ve bizi yolundan ayırma Rabbim. Bütün kapıların anahtarları kendinde olan Allah'ım, bizimle ilgili en hayırlı kapıları aç. Ey gecenin sahibi! Kudretinle gündüzü geceye örttüğün gibi rahmetinle hatalarımızı ve günahlarımızı ört Allah'ım. Rabbim, dilimizden ve kalbimizden adını eksik etme. Ömrümüzü hayırlı ve bereketli kıl. Amin.